Seni dinliyorum. Telefonda konuşamayacağımız şey neydi?
Teslim olmayı düşünüyormuşsun.
Evet.
Öncesinde avukatımla bir görüş istersen.
Avukat falan istemiyorum. Cezam neyse çekeceğim.
Türkan cinayete teşebbüs. Bu ciddi bir suç. Uzun yıllar yatabilirsin.
En başından teslim olmalıydım. Korkmuyorum alacağım cezadan. Ben cezaların en büyüğünü Somer'in gözlerinde gördüm zaten. Kalbine bir idam sehpası kurmuş. Ve itti tabureyi ayaklarımın altından. Defne'yi de bir daha göremeyeceğim büyük bir ihtimalle. Daha büyük bir ceza olabilir mi benim için?
Aman ne güzel bir bakış açısı. Tamam, Somer'e aşkın baki. Onun gözünden gönlünden düşmüşsen öldün demektir yani, öyle mi?
Kartal, ne olur beni yargılama. Ben duygularımı, ne hissettiğimi insanlara anlatmaktan, açıklamaya çalışmaktan çok yoruldum artık.
Ben senin hislerinle ilgilenmiyorum Türkan. Sadece iyi düşün diyorum. Her şeyden önemlisi sen bir annesin. Çocuğuna karşı sorumluluğun var. Defne ne yapacak sensiz Türkan? Hı? Ne düşünecek?
Evet, benim kızıma karşı bir sorumluluğum var. O yüzden bunu yapıyorum zaten. Ona iyi insan olmayı, hakkı, hukuku, adaleti, doğruluğu ancak bu yolla öğretebilirim. Vakti gelince de onun anlayacağı bir dilden anlatacağım ona.
Senin kızınla bunları konuşmaya fırsatın olacak mı peki? Hatta şöyle sorayım. Somer buna izin verecek mi?
Ben o izni Somer'den değil, adaletten talep edeceğim.
Sen kararını vermişsin anlaşılan. Bir ihtiyacın olursa beni arayabilirsin Türkan.
Benim için çok uğraştın Kartal. Çok teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Somer, görüşmemiz lazım.
Ben de aynı şeyi düşünmüştüm. Nerede? Nerede buluşuyoruz?
Canım niye zahmet ettin? Ne kadar güzel. Ne demek? Canım.
Oğlum, nereye? Ah, gel. Burçin, bunları da vazoya koy canım. Buyur.
Ay, çok iyi gördüm seni. Güçlü arkadaşım benim. Bayağı toparlamışsın.
Sağ ol canım. Geç, geç otur şöyle. Ah. Bedenim ayakta da gel bunu yüreğime sor. Kederden ölmesen bari.
Niye, ne oldu? Nedir seni bu kadar üzen?
Alıştım sonunda buraya. Sayende.
Benimle bir ilgisi yok bence.
Hı.
Ayvalık'ın şefkatli sokakları iyi geldi sana.
Şefkatli sokaklar.
Hı.
Güzelmiş.
Babam hep öyle derdi anneme. Annem hep büyük şehirlerde yaşamak istemiş, hep hayal etmiş. Ama babam hep derdi. Bize, evliliğimize Ayvalık ilaç gibi geldi derdi. Sevgisiyle, şefkatiyle sarıp sarmaladı bizi derdi.
Bana düşkünsün bayağı.
Ayıramam ki. İkisinin de yeri ayrı bende. Annem benim canımdı. Ama babamla da çok uzun sohbetlerimiz oluyor.
Hı.
Sen geçenlerde babam benim için öldü demiştin. Nerede şimdi? Görüşmüyor musunuz?
Görüşmüyoruz. Dünyanın bir yerinde hayatını yaşamaya devam ediyor.
Ne oldu peki? Neden koptunuz?
Bazı insanlar babalık yapmamalı bence. Baba olmamalı. Ya o sorumluluk, o rütbe böyle herkesin altından kalkabileceği bir şey değil.
Haklısın. Çok sinirlisindir ona.
Hayırdır? Nereden çıktı bu soru da?
E hep benden konuşuyoruz. Hayatımın ortasına öyle bir daldın ki tüm sorunlarımı öğrendin neredeyse. Ama ben seni hiç tanımadığımı fark ettim.
Yani tanınmaya değer biri olduğuma karar verdim. Güzel. Sevindim.
Aşk olsun, öyle değil.
Aşk olsun. Aşk olsun tabii.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.